Arkadaşlar, değerli Y K S iki bin yirmi üç tayfa, hepinize merhaba. Öncelikle hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Sevdiklerinizle beraber nice bayramlar diliyorum. Yine biraz buruk bir bayram. Deprem şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Onların mekanı inşallah cennet olsun diyorum arkadaşlar. Konu bayram olunca, bayram sohbetleri olunca, bayram ziyaretleri olunca, hele bir de Y K S'den sonra bayram olunca bu sohbetlerin odak noktası Y K S olabilir. Olma ihtimali yüksektir arkadaşlar. Kendimden de biliyorum, böyle atandığım sene K P S S'den hemen sonra bir bayramdı ve sürekli atandın mı ne olacak? Tabii size de bunu soracaklar. Y K S iki bin yirmi üç nasıldı? Sorular zor muydu? Kolay mıydı? Sıralamalar nasıl olur? Kazanacak mısın? Neresini kazanacaksın? Bu gibi sorular sizin bazen, e, canınızı sıkabilir arkadaşlar. Tabii bu soruyu soran sürekli sizin halinizi, hatırınızı her zaman soran birisi ise amenna. Ama sizi hiçbir zaman aramamış, sormamış bir yakınınız, akrabanız olunca sizin tepenizi attırabilir. Bu da normaldir. Zaten onların bu soruyu sorma hakkı da yoktur arkadaşlar. Hiçbir şeyi kafaya takmayın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bunu sizin böyle gönlünüzü almak için söylemiyorum. Her şey Y K S değil olmayacak arkadaşlar. Hayatınızda karşınıza birçok dert, sıkıntı çıkacak. Y K S çok hafif kalacak. Bunlar hayatın gerçekleri. Hepinize tekrar iyi bayramlar diliyorum arkadaşlar. Bayramdan sonra sınavlar ne zaman açıklanır? Önce açıklanma ihtimali var mı? Sıralamalar ne olur? Ve tercihlerle ilgili videolar sizlerle olacak. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.